Evet, bugün de elmalı pasta yapacağız. Elmalı kurabiye. 3 tane elmamız var. Bunları soyacağız. Soyacakla. Rendeleyeceğiz. Sonra da krema halinde pişireceğiz. İçini hazırlamamız lazım önce. Önce bu 3 tane elmayı soyalım. Rendeleyip ocağa koyalım. İçini önce bir hazırlayalım. Elmalı kurabiye. Çok güzel oluyor. Yani fazla masrafı da yok. Yani ben elmalı kurabiye yapamıyorum diyen kalmasın. Benim yapıp da olmuyor diyenler lütfen bu tarifimden yapsın. Çok basit, olmam demez yani, muhakkak olur. Hamuru da çok fazla malzemesi yok. Yumurta, pudra şekeri, kabartma tozu, biraz da yağ. Yağsız zaten bir şey olmaz biliyorsunuz. 15-20 gün durur. 3 taneden bir tepsi çıkar bol bol. İçine ceviz de koyacağız. Ben şimdi bunları böyle yaptıktan sonra rendeleyip ocağa koyayım. Hep beraber elmaları pişirelim. Suyu çekilinceye kadar pişireceğiz arkadaşlar. Hazır gibi oluyor. Elmalı kurabiye. Elmalı pasta gibi yapayım falan derseniz o zaman içine yoğurt falan da koymanız lazım. Ama onu hemen 2 gün içinde bitirmeniz lazım. Çünkü kaldı mı güzel olmuyor. Ama bu bir ay durur. Çıtır çıtır hazır gibi. Yiyen tarifini istemiştir. Garantili. Böyle bir güzel elmalı kurabiye. Vallahi biz de bunları annemiz bilmezdi böyle şeyleri ya. Onlar baklava falan yaparlardı, burma yaparlardı, helva yaparlardı. Pekmez falan kararlardı. Şeker bile yoktu eskiden ya. Nereden nerelere geldik.
Bunu çocuklar da seviyor. Hiç kalmaz, ziyan olmaz yani. Yersiniz. 3 elma. Gökten 3 elma düştü. Biri sana, biri bana. Biri kime? <coughs> Onu da siz bilin. Kimi seviyorsanız ona. Öyle diyelim. Ha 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 ha. Tabii bu kavrulurken şunu şöyle koyalım da. İçine de toz şeker. Tatlı seviyorsanız istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Ama bir çay bardağı yetiyor buna. 3 bardağı. 3 elmaya bir çay bardağı. Bunu şimdi ocağa koyacağız. Evet canlarım, bir tane yumurta kırdım içine. Bir bardak da pudra şekeri döküyoruz içine. Ondan sonra bir tane de isterseniz tereyağı koyun. İster böyle sana yağ koyun. Ben bizim yağ koyuyorum. Hiç kokusu olmuyor. Bundan bayağı bir memnunum. Bitkisel yağ. Zararlı ama şimdi tereyağı koyamayacağız. Bayağı bir şey. Bunun yarısını koyuyorum. Eğer iki tepsi falan çıkarsa hepsini koyabilirsiniz. Ama ben az yapacağım. Gene de bir tepsi çıkar yani. Bunları bir güzel homojen bir kıla şeye getireceğiz. Bayağı bir yoğuracağız. Krema gibi olacak. Yumurta, pudra şekeri, sana yağı, bizim yağ yani. Başka bir şey yok. Ama bunu bayağı bir bembeyaz oluncaya kadar krema gibi yoğuracağız çocuklar. Yoğurmamız lazım. Yani böyle şeyleri önemli. Şekerli vanilin de koyacaktık ama o yok, kalmamış evde. Nasıl bitti anlamadım. Ben var sanıyordum. Hamuru çok basit ve kolay. Bundan, bu kurabiyeden içine Üzüm koyabilirsiniz. Püsküvit gibi yaparsanız. Kuru üzüm. Ondan sonra çikolata damlacığı koyup çikolatalı yapabilirsiniz. O da püsküvit gibi güzel oluyor. Şimdi içine bir çay bardağı sıvı yağ. Onu da koyduk. Hepsi bu. Aldığı kadar un. Şimdi gördüğünüz gibi güzel bir krema gibi şey oldu. Harcı oldu. Öyle yoğurttur, süttür yok bunda. Eğer yoğurt süt koyarsan yumuşak olur. O fazla dayanmaz. Bu 15-20 gün gider. Şimdi unumuzu koyalım. Güzel bir hamur yapacağız şimdi. Kabartma tozunu da koyalım. Kabartma tozunu da koyduk mu? Koyduk. Birazcık da ne koyacağız? Bir çay kaşığı da karbonat. Ay, açamadım. Elimde batık. Nasıl açacağız? Bunu niye daha önce hazırlamadım ben? Bunu açtırıp geleyim. Gürsel şunu açıyor ya. Elimde açamadım. Ah, ah. Hazırlıksız olunca böyle olur. Açtırdık kapağını. Şöyle bir kaşık da karbonat. Aslında vanilin de olsaydı iyi olurdu ama vanilya yok. Aldığı kadar un. Şöyle toplanınca olmuş sayılır. Ama bu daha olmadı. Bayağı bir yapışıyor. Birazcık daha koyalım un. Bu yeterli gelir herhalde. Yağ olunca mımcıkladıkça çekiyor çocuklar.
Geçen gün yaptım. Çekecektim, olmadı. Hadi. Unutuyorum ben çekmesini ya. Bu oldu gibi. Bakın hamur toplanıyor. Bakın yapışmıyor. Böyle. Güzel bir hamuru oldu. Bak canlarım. Hamurundan belli. O kendini gösteriyor hemen. Böyle bir hamurumuz oldu. Şunun güzelliğine bakın. Böyle. Böyle bir hamur. <laughs> Çocuk hamuru. Evet. İçini hazırlayalım. İçine de önce elimi yıkamam lazım. Lavabo da geç gidiyor. Şimdi içini yapmıştık. Böyle iyicene kavurduk. Bunun içine biraz tarçın koyacağız. Tarçın elmaya çok yakışıyor. Bunu koyduk. Biraz da ceviz. Ne varsa artık. Ceviz, fındık, yer fıstığı. Bol olursa iyi olur. Ama elindeki malzemeye göre. Olmasa da olur ama olursa çok güzel olur. Onu da söyleyeyim. Cevizini de koyduk. Mahallede gelin var. Ne güzel. Evlenip mutlu olsunlar. Bunu da böyle karıştırdık. Çok güzel bir iç harcı oldu. Gerçekten lokum gibi oldu. Elma suyunu çekinceye kadar kavurduk.
Tarçın da buna çok yakışıyor. Oldu mu? Oldu. Tamam. Bu da tarçın. Şimdi şöyle koyalım. Bunu da alalım. Şöyle bir tepsi hazırladık tepsimize. Ama şöyle minik minik aldım. Cevizden biraz büyük. Elimde yaydım şöyle. İster kalıpla da yapabilirsiniz. Çok inceltmeyin. İnceltince de olmuyor. Böyle güzel kopidik kopidik oluyor. İçine koyduk mu? Koyduk. Böyle. Her tarafını kapatmadık. Bunun gibi. Kapatmadım. Açık olsun, bir şey olmaz. Koyacağız hepsi. Böyle yapacağız. Açıyoruz. İçine koyabildiğiniz kadar içi koyun. Güzel oluyor. Böyle. Ağzı açık. Fazla kapatmaya gerek yok. Böyle açıyorsunuz. Açtık. Benim elma biraz ekşiymiş. Ben şekerini fazla koydum da. Ama ekşi de güzel oluyor. Böyle. Koca bir tepsi çıkıyor. Hem fazla zamanınızı da almıyor. Hem yenebilir bir kurabiye. Bundan tart hamuru da yapabilirsiniz. Bak görüyorsunuz. Tart hamuru gibi. Hı. Böyle devam edeceğiz canlarım. Elmalı pasta sevenler buraya gelsin. Canı kolorum.
Püsküvit gibi çok güzel oluyor. Böyle böyle yapalım. Tekrar görüşürüz. Evet canlarım, böyle yaptık. Ah, <laughs> devirdik. Ondan sonra şimdi 180 de pişireceğiz. Ağır pişecek, beyaz olacak üstü. Sonra pudralayacağız üstünü. Pudra şekeri. Eğer sizin kek kalıbınız falan varsa, kurabiye kalıbınız, yerde unlayıp biraz açın oklavayla, öyle daha rahat olur. Ben elimle yaptım. Ama siz öyle yapmayabilirsiniz yani. Şimdi pişince görüşeceğiz. Evet canlarım, kurabiyelerimiz oldu. Siz isterseniz başka model de yapabilirsiniz. Kıyır kıyır elmalı pastalarımız hazır. Yapanlara afiyet olsun.